Eknas İnşaat Limited şirketimiz, Batman firması. Türkiye'nin birçok yerinde iş yaptık. Şu anda da şantiyelerimiz var. Ama şunu özellikle vurgulamak istiyorum ki Hassa Meslek Yüksekokulu inşaatı şimdiye kadar yaptığımız, gerçekleştirdiğimiz projelerin içerisinde en iyi olması hesabıyla bizim için ayrıca bir staj gibi bir proje olacak. Burada çalışan işçilerimiz, teknik heyetimiz, kontrol teşkilatımız İnşallah Allah'ın izniyle bu işin sonuna kadar kazasız belasız fen kurallarına uygun olarak bu işi alnımızın akıyla bitireceğimize inanıyorum. Daha önce de gerek rektörümüzle gerek daire başkanımızla yaptığımız görüşmeler ile ilgili bu inşaat sürecinin süresi yaklaşık 2 yıldır. Ama yapacağımız çalışmalarla hızlı bir şekilde önümüzdeki yılın eğitim öğretim yılına yetiştirmeyi planlıyoruz. Allah'ın izniyle bu görevi en iyi şekilde gerçekleştireceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Bilindiği üzere bizler millet olarak ilim Çin'de bile olsa alınız getiriniz şiarını ilke edinen bir kutsal medeniyetin varisleriyiz. Ama ne yazık ki son 300 yılda bu misyonumuzu yerine getiremedik. Bu yüzden başta ilim ve teknoloji olmak üzere birçok alanda Batı medeniyetinin gerisine düşmüş bulundayız. Ama şimdi bunu telafi etme zamanı gelmiştir. Önümüzdeki yıllarda meslek yüksekokulumuz ilçemize kurulacak olan organize sanayi bölgesine ara eleman temin etmede önemli bir misyon üstlenecektir. Bu nedenle yüksekokul binası gelecekteki ihtiyaçlara cevap verecek bir şekilde tasarlanmıştır. Bu vizyoner bakış açısı dolayısıyla başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Veysel Eren, Sayın Kaymakamımız Osman Acar ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Çünkü 6 Şubat depremini yaşadığımız bu kötü günlerde geleceğimizin inşasını ihmal etmeyip bilfiil girişimde bulunmak tam bir devlet aklını göstermektedir. Bu vesileyle törenimize katılan herkese teşekkür eder, hepinize saygılar sunarım.
Bildiğiniz üzere Hassa'mız 6 Şubat depremleri neticesinde Birinci derecede etkilenen ilçelerimizin başında geliyordu. İlçemizin yaklaşık yapı stoğunun %65'i yıkılmıştı. Bu süreçte üniversitemizin meslek yüksekokulu da aynı şekilde hasar alarak kullanılamaz hale gelmişti. Biz de o günden itibaren Hassa'mızda yer arayışına başladık. İlçemize akademik anlamda bir kültürel zenginlik kazandıracak olan meslek yüksekokulumuzun yeniden ihyası ve yeniden yapılması için kolları sıvadık. Bu süreçte tabii pek çok yer arayışına girdik. Burada da Sayın Rektörümüzün de sağ olsun yardımıyla, destekleriyle Hassa'mızda bu gördüğümüz alanı bularak buranın alınması için çok ciddi bir mücadele içerisinde olduk. Burayı esas itibariyle TOKİ bir konut alanı olarak kendi üzerine almıştı. Biz burayı tekrardan istirdat etmek için, geri almak için ciddi bir mücadele içerisinde, binbir mücadele sonucunda burayı tekrardan Milli Emlak Şefliğimize, devletimizin konumuna tekrardan geri aldık. Akabinde burayı planlamalarını ve çizimini tamamladıktan sonra üniversitemize tahsis ettik ve meslek yüksekokulu yapılması için bugün çok şükür artık o temelin atıldığını görüyoruz. Tabii depremden sonra şuna da özellikle değinmek istiyorum. Hassa'mız deprem bölgesi içerisinde biliyorsunuz fay zonunun geçtiği 7 önemli ilçe ve birinci derecede etkilenen ilçeden birisi. Gördüğünüz üzere bizim bu bölgede Islahiye, Nurdağı, Hassa, Kırıkhan, Antakya, Defne ve Samandağ ilçeleri fay zonunun üzerinde bulunuyordu. Bizim ilçemiz de bu vesileyle, bu nedenden dolayı çok yoğun bir şekilde tahribat yaşadı. Bunun neticesinde biz burada Sayın Valimizin de önderliğinde hep beraber Hatay'ımızda ve özellikle Hassa'mızda şu anda çok ciddi bir yatırım sürecine girdik. Ve tarihin en büyük yeniden ayağa kalkma misyonunu da bu vesileyle hayata geçirmek bulunuyoruz. Şu anda Hassa'mızda 3878 TOKİ konutumuz bitti. Vatandaşlarımıza kura neticesinde 717 konutumuzun da teslimini, anahtar teslimini yapmış bulunuyoruz. Bu 1717 konuttan da 1300 konutumuza an itibariyle vatandaşlarımız yerleşmiş bulunuyor. Dolayısıyla vatandaşlarımızı yuvalarına kavuşturmuş olmanın sevinci içerisindeyiz. Yine bu minval üzere Hassa'mızda, hükümet konağımızda son noktaya geldi. Hükümet konağımızın içerisinde malumunuz hem adliyemiz, hem ilçe emniyet amirliğimiz, hem de diğer kamu kurum ve kuruluşlarımız vatandaşımıza daha iyi bir kamu hizmeti sunmak adına şu anda altyapısı hazırlanmış durumda. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta itibariyle de yeni hükümet konağımıza da taşınmış oluyoruz.
Ardından tabii şu anda pek çok yatırım var. Hassamızı tabiri caizse depremden sonra sıfırdan yeniden kurmak suretiyle ihya ediyoruz. Bu süreçte ilçe jandarma karargah binamız yıkılmıştı. Oranın da şu anda son noktasına artık ulaştık. Allah nasip ederse Kasım ayının ikinci haftası da oranın açılışını gerçekleştireceğiz. Yine ilçe orman işletme şefliğimiz Hassa'da bitti, açılışını yaptık. Ayrıca ilçemizde şu anda ilçe tarım binası depremden sonra yapıldı, bitti. Ve aynı zamanda şu anda planlamaya alınan ilçe sosyal hizmet müdürlüğü binamız. Ayrıca ilçemizde bunlara ek olarak bir ilçe sağlık merkezi, ilçe sağlık müdürlüğü ve aile yaşam, sağlıklı yaşam merkezinin de yakın zamanda inşallah temelini atıyoruz. Bu vesileyle Hassamız aynı zamanda bir şantiye haline döndü. Her noktamızda, her lokasyonumuzda biz burada tabiri caizse bir şehir planlamacısı titizliğiyle Hassamızı yeni baştan ayağa kaldırıyoruz. Şu anda da tabii bugün üniversitemizin meslek yüksekokulu'nun temelini atmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Biz 6 Şubat depreminden önce 2 Şubat'ta biz Sayın Rektörümüzü ziyarete gelmiştik. O gün Sayın Rektörümüzden biz özellikle üniversitemiz için yurt talebinde bulunmuştuk. Buraya gelen aileler kız çocuklarımız için, erkekler için, evlatlarımız için yurt talebinde bulunuyorlardı. Bunu çözmek için Sayın Rektörümüzle 2 Şubat günü bir karar almıştık ve burada bir vakıf kurup üniversitemize bir öğrenci yurdu kazandırmak istiyorduk. Şimdi tabii bu deprem sürecinde biz bunu da gerçekleştirdik. Şimdi üniversitemize entegre olarak tabiri caizse buranın bir mütemmim cüzü olarak telakki edebileceğimiz bir üniversite yurdunu da ilçemize kazandırmış bulunuyoruz. Bunun da inşallah sözleşmeyle teslimini en kısa zamanda üniversitemize yapacağız. Şu anda bize bağışçı firmayla beraber bu aşağı konumda hemen buradaki lokasyona yürüme mesafesinde bir alana 45 tane bungalov ev yaptırdık. Bu bungalov evlerde şu an depremzede vatandaşlarımız oturuyor. Bu yukarıdaki yeri kız öğrenci yurdu olarak aşağıya da 25 tane hemen aşağıda Kaptan Kafe'nin eski karşısında bir lokasyonumuz var. Orada da 25 tane bungalov konteyneri bitirdik. Buraya da inşallah erkek öğrenci yurdu olarak üniversitemize tahsisini yapacağız ve burayı meslek yüksekokulumuz kendi inşallah döner sermayesiyle beraber de işletmesini yapıp Hassamızdaki üniversite öğrencileri için, meslek yüksekokulumuz için öğrenci yurdu problemini de bu vesileyle inşallah çözmüş olacağız. Tabii biz burada bir yeni atılımlarla beraber şair Abdurrahim Karakoç'un o veciz dizelerinde ifade ettiği gibi, hani diyor ya Üstad, İzmir'in sağından, Van'ın solundan, Erzurum, Edirne, Hatay yolundan, kapı kapı tekmil Anadolu'mdan bir sabah gelecek kardan aydınlık. Biz burada bir kardan aydınlığın, bir yeniden doğuşun, Hassa'mızın depremden sonra yeniden ayağa kalkışının şu anda bir tezahürünü yaşıyoruz. Bu vesileyle ilçemizin yeniden ayağa kalkma sürecinde katkısı bulunan herkese ben şükranlarımı arz ediyorum. Biz burada bir aile olarak, bir ekip olarak hem muhtarlarımızla, hem belediye başkanımızla, hem kamu kurum ve kuruluşlarımızın amirleriyle beraber Hassa'da çok büyük bir atılımı ve çok büyük bir birlikteliği yakaladık ve bu birliktelikle beraber de inşallah en kısa sürede vatandaşlarımızı bütün eksikliklerini gidermek suretiyle hem yeni konutlarına kavuşturmuş olacağız. Şu anda tabii bu 3878 konutumuza ilave olarak Hassa'da Akbez ve Aktepe'mizde de yeni TOKİ konutlarının inşası için programa alındı. Yakın zamanda inşallah oralarında temelini atmak bizlere nasip olacak. Ayrıca şu anda Hassa'mızda 967 adet yeni köy konutunu da hayata geçirmiş bulunuyoruz. Köy konutlarımızın pek çoğu da şu anda yükselip artık teslimat noktasına kadar ulaşmış bulunuyor. Yakın zamanda inşallah köylerimizde de vatandaşlarımızı köy konutlarına inşallah oturtmuş olacağız. Bu vesileyle ben programımıza katılımlarınızdan dolayı hepinizi çok çok teşekkür ediyorum. Hassa Meslek Yüksekokulu olarak yapılan bu yatırımın, temel atma törenimizin hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Az önce kaymakamım gereken şeylerin hepsini fazlasıyla söyledi. Hükümetimizin yapmış olduğu yatırımlar var. İşte bugün burada bu mutlu günümüzde üniversitemizin temel atma törenine geldiniz. Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Bir toplum eğitimsiz asla olmaz, olamaz. Bu konuda emeklere geçen bütün Sayın Kaymakamımıza, rektörlerimize, arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Biz de belediye olarak, Hassa Belediyesi, Büyükşehir olarak Hassa'mızda şu 4 aydır çok güzel hizmetler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Asfaltlarımız, içme sularımız, az önce Sayın Kaymakamımız bahsetti. İşte TOKİ evlerimiz. İnşallah burada polis noktası var. Biz de belediye olarak ben kendi yapacağım hizmetleri ve Büyükşehir'in katkılarıyla yapacağımız hizmetleri anlatıyorum. Çok yakında Hassa merkezimize inşallah yaklaşık 10 kilometre sıcak asfalt yapacağız. Allah devletimizden, büyükşehirimizden razı olsun.
İşimiz hizmet. Bugün burada birbirinden kıymetli, değerli protokol üyelerimiz var. Hassamızın insanları var, muhtarlarımız var. Ben emeğe geçen bütün arkadaşlarımıza, Sayın Kaymakamımıza, rektörümüze çok teşekkür ederim. Hassamıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Bölgemiz insanlık tarihinin, dünya tarihinin en büyük afetini yaşadı. Ama aynı zamanda deprem sonrası süreçte de en büyük iyileştirme operasyonunu bu bölgede biz hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Tüm yöneticilerimizle beraber. Üniversitemizin deprem sürecinde etkilendiği yerlerden birisi burasıydı. Ama bunun dışında, Hassa dışında Yayladağı'nda da meslek yüksekokulumuz ağır hasarlıydı. Antakya Meslek Yüksekokulumuz ağır hasarlıydı. Antakya merkezdeki binalarımızın tamamı yıkıldı. Orada mimarlık fakültemiz vardı, lojmanlarımız vardı, misafirhanemiz vardı. Tamamı yıkıldı bunların. Ve kampüs içerisinde de hastanede, eğitim birimlerimizde çeşitli hasarlar vardı. Biz deprem sonrası süreçte 305 bin metrekare kapalı alanda tadilat gerçekleştirdik. Yine kampüs alanına 10 bin metrekare 68 derslikten oluşan iki katlı çelik 5 bin öğrencinin aynı anda eğitim görebileceği bir merkezi dersliği kazandırdık. Şu anda öğrencilerimiz orada ders görmeye başladılar. Geçtiğimiz günlerde Antakya Meslek Yüksekokulu'nun temelini attık. Yayladağı'nın temelini attık. Mimarlık Fakültesi'nin temelini attık. Bugün de burada Hassa Meslek Yüksekokulu'nun temelini atacağız. Tabii bugüne gelinceye kadar burada değerli kaymakamımız çok mütevazi bir şekilde konuştu ama bugün buraya gelmemizde en büyük etken, en büyük aktör kaymakamımızdır. Hassa'nın her karışında olduğu gibi üniversitemizin de bu araziye sahip olmasında, bu arazinin üniversitemize tahsisinde hem öncülük etti, rehberlik etti, hem bizi motive etti, her zaman destek oldu sağ olsun. Gerçekten Hassa'ya yakışır bir kaymakamımız var. Deprem sonrası süreçte depremi burada yaşayıp ilk aksiyon alan yöneticilerimizin başında geliyor. Şahsen biliyorum. Gerçekten daha depremin hemen ardından muhtarlarla kurduğu iletişimle hasar tespitini yapmaya çalıştı. Ve ardından da yine Hassa'nın hasar tespitinden hemen sonra Hassa'ya yatırımların gelmesi konusunda da çok büyük gayretleri oldu. Gerçekten bugün Hassa'nın bu noktaya gelmesinde çok büyük emeği var. Emeğinize sağlık. Hakkınız ödenmez kaymakamım. Sağ olun. Bugün temelini atmak üzere olduğumuz bu bina 6 derslikten oluşuyor. Ancak sadece derslik değil, burada laboratuvarlar, elektronik laboratuvarı, bilgisayar laboratuvarı ve daha başka laboratuvarlar, çalışma ofisleri, konferans salonları, ve daha birçok sosyal alanlar, sportif alanlar yer almaktadır. Önceki eğitim binamızla kıyasladığımızda bu temelini attığımız binanın gerçekten Hassa'ya ve Hassalılara yakışır bir bina olduğunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Ondan önceki binadan çok çok daha kapsamlı, çok çok daha olanakları yüksek bir bina olacak bu bina. Hassalıların da eğitime önem verdiklerini görüyorum, biliyorum. Zaten bugün burada muhtarlarımız da dahil birçok misafirin bu açılış töreninde hazır bulunması bunun en önemli, en güzel göstergelerinden bir tanesi. Bu yapının kazasız belasız bir şekilde tamamlanmasını canı gönülden niyaz ediyorum. Duamız hep bu yönde. Bu süreçte firmamızın başarılı bir biçimde ve zamanından önce bu binayı bitireceğinden eminim. Bizler de ödemeler noktasında devletimizin, başta Cumhurbaşkanımızın ve Strateji ve Bütçe Başkanlığımızın destekleriyle, valiliğimizin destekleriyle bu binanın zamanından önce önümüzdeki eğitim öğretim sürecine yetişmesi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İnşallah bu bina hem Hassalılara hem burada eğitim alacak olan öğrencilerimize, hepimize hayırlı uğurlu olur. Bu vesileyle ben tekrar teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve selamlarımla konuşmamı burada bitiriyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlik bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım bugün burada temelini atacağımız Hassa Meslek Yüksekokulumuzu şehrimiz, devletimiz, milletimiz, vatanımız için, tüm insanlık için hayırlı, bereketli eyle ya Rabbi. Allah'ım bu okulumuzda okuyacak nice öğrencilerimizin, nice hocalarımızdan alacağı hikmet, bilgi, ilim, irfanla insanlığa faydalı olmasını nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bu yüksek okulumuzun yapımında projesinden tamamlanmasına kadar, işçisinden mühendisine kadar emeği geçen, vesile olan, destek olan, yardım eden herkesten razı ol Allah'ım. İlahi ya Rabbi, burada okuyan öğrencilerimizin elinden kalemi, kitabı, eğitimi, öğretimi eksik etme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu okulumuzda okuyacak çocuklarımızı kendisine, ailesine, alemi İslam'a, tüm insanlığa hayırlı evlatlar eyle ya Rabbi. Allah'ım vatanımızı, milletimizi, devletimizi görünür görünmez kazalardan, güç yetmez, takat getirmez belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım sağlık, başarı, huzur, bereket içinde bir ömür lütfeyle ya Rabbi.
Razı olduğun bir hayatta istihdam eyle. Sonu cennet olan bir hayatı lütfeyle. Bu hayatımızda kolaylıklar ihsan eyle. Hayırların fethi, şerlerin def'i için, ehli imanın selameti için, insanlığın kurtuluşu için, vatanımızın, devletimizin payidar, bahtiyar olması için temeli atılacak Hassa Meslek Yüksekokulumuzun hayırlı, bereketli olması için, Allah rızası için El Fatiha.